Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Keskin Nam Nam FT Merdov Kuty Ege Boran. Bu Ege Boran Kuty'yi çok seven bir insanım. Ege Boran'ın da Kuty'yi de çok severim. O yüzden inşallah güzel bir iş çıkmıştır diyorum. Hemen geçelim. Beat de lan böyle çok güzelmiş.
Yedim sürtükü nam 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 vurdum hepsini dam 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 koşturup durur ran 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 konular hep damlar arkamdan sen kaçarsın çocuk
He, şarkı bu mu amına koyayım? Oğlum bu şarkı iyiymiş bu arada lan. Ben bu kadar iyi. Ben TikTok'ta görmüştüm, beğenmemiştim. Hoşuma gitti burada bu arada şu an.
dam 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 koşturup durur ran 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 konular hep damlar arkamdan sen kaçarsın çocuk aptallardan almadım aklı katlanmam katlarım para aklanmam lan yalaklanma bana aldanmam göt. Yedim sürtükü nam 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 vurdum hepsini dam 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 koşturup durur ran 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 konular hep damlar arkamdan sen kaçarsın çocuk aptallardan almadım aklı katlanmam katlarım para aklanmam lan yalaklanma bana aldanmam göt. Dedim ona döndür dönsün, öldürebilenler öldürsün, bülbüller karakollara ötsün, öyle ya da böyle harbi götsün. Kes odayı bas dip gaz fın fın, Rabbim etti hep bir gaz, zararsan gelir fazla yormaz gambaz, yaktırır bana infaz.
Çok iyi. Şu an Keskin'i aşırı beğendim bu şarkı. Çok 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 iyi yapmış.
Bizde kolpa hiç olmaz, sürtük ağlar hiç doymaz.
Baksana.
Hiç soğumaz, mermi patlar emmi namlu soğumaz, kaçacak deli kara affım olmaz. Yedim sürtükü nam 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 vurdum hepsini dam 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 koşturup durur ran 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 konular hep damlar arkamdan sen kaçarsın çocuk aptallardan almadım aklı katlanmam katlarım para
Ege Boran Kuty'yi çok merak ediyorum bu şarkıda.
aklanmam lan yalaklanma bana aldanmam göt.
Değişmem baba böyleyim, benim hala da kanlı gömleğim. Sokaklarda hep emeğim, ne yapayım biz de böyle bebeğim. Bende Nike 10'da stiletto, döner 360 bir salto. Paketler kuzenler muş varto. Hallo Kardo nerede o? İndir baba karton karton merdo. Taycan ona baktım bir faytonu.
Film iyi yazmış ha. Şş, çok iyi.
İçtim kafa Platon Platon Merdo ayıkmaz asla patron matrono. Gidiyorum yara yara bin, hadi arabama bin. O Allah o Allah gel, bekliyor seni Alaaddin.
Yedim sürtükü nam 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 vurdum hepsini dam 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 koşturup durur ran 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 konular hep damlar arkamdan sen kaçarsın çocuk aptallardan almadım aklı katlanmam katlarım para aklanmam lan yalaklanma bana aldanmam göt.
Birkaç dersini sokaktan aldım, durdursun bizi yaradan. Büyükşehir İstanbul, paralar gelir karalara bağlar düşmanım ama sopalarda çok fazla, kilidini açtım bak uslan dedi bana akıllanmam hayır çünkü kombinim faça. Wow, ver yanı görsün alem gang, mobese post case flashbang. Düşer masken sokaklardayız, bu benim sahnem.
Paralarda yok hasar, konuştuğunda çok kaşar. Susturmam gerek onları, 9 milim inan patlar.
Yedim sürtükü nam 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 vurdum hepsini dan dan dan.
Benim en sevdiğim isimlerden biri geliyor Ege Boran. Ege Boran'ı çok seviyorum. İnşallah güzel girmiştir bu şarkı.
Koşturup durur ran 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 konlar hep damlar arkamdan.
Kuty değildi bu arada.
Sen kaçarsın çocuk aptallardan, almadım aklı katlanmam katlarım para aklanmam lan yalaklanma bana aldanmam göt.
Kız ateş topu gibi yanıyor. İstanbul geceleri bizi tanıyor. Biz de sabaha kadar esiyoruz baba. Allah agam pasatı sürüyor. Bir sağdan bir soldan asla kaçmaz like Hakim Ziyech. Tarantula gibi ısırıyor her yere, Allah vergisi bless. 1-5-5 polisim dot gece nezaret facts. Dolu gringo neredesin bro let's. 1-5-5 polisim dot gece nezaret facts. C dolu gringo neredesin bro let's.
Yedim sürtükü nam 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 vurdum hepsini dan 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 dan. Koşturup durur ran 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 konlar hep damlar arkamdan. Sen kaçarsın çocuk aptallardan, almadım aklı katlanmam katlarım para aklanmam lan yalaklanma bana aldanmam göt.
Şarkı güzel olmuş bence. Ben beğendim şarkı. Genel olarak güzel bence. 10 üzerinden 7 falan. Bu şarkı şey böyle bir tık. Hani nam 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 canım ran ran ran. Keskin böyle girmiş. Merdov farklı. Merdov değil mi adamın ismi? Yanlış söylemeyelim. Aynen, Merdov farklı söylemiş. Kuty farklı söylemiş. Ege hepsi birbirinden farklı söylemiş şarkıda kanka. Ortaya mixlemişler şarkıyı böyle. Güzel olmuş. Ben bunu direkt listeye ekleyeceğim. Hoşuma gitti bayağı. Böyle bir tık farklı şarkılar lazım kanka. Hep aynı şey, hep aynı şey. İnsan sıkılıyor. Böyle bir tık böyle eğleniyorsun bunlarla, anladın mı? Öyle işte. Beğendim şarkıyı. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutma şuradan.